Motordan atılan yüksek sıcaklık ve basınca sahip egzoz gazı türbin muhafazasının, yani o salyangozun içindeki türbin pervanesini dönmeyi tahrik eder. Türbin pervanesinin dönme enerjisi bağlantı şaftı aracılığıyla kompresör pervanesine aktarılır. Kompresör pervanesi havayı zorla emer, kanatlarının dönüşü vasıtasıyla havayı sıkıştırır ve emme manifolduna gönderir. Türbin ve kompresör pervanelerini birbirine bağlayan mil motor devrine bağlı olarak 200 bin devir dakika gibi aşırı yüksek hızlarda dönebilir. Bu hızlarda sürtünme ve ısı yönetimi kritik öneme sahiptir. Turboşarj sisteminde bir diğer önemli sistem de intercooler'dır. Hava sıkıştırıldığında termodinamik yasalar gereği ısınır. Turboşarj havayı sıkıştırarak birim hacimde yoğunluğunu arttırsa da sıkıştırma ısınması havanın yoğunluğunu yeniden düşürür ve yanma odasında vuruntu, yani detonasyon riskini yükseltir. Intercooler'ın kritik rolü takviyeden, yani boost'tan hemen sonra yüksek sıcaklıktaki havayı soğutarak hava girişinin yoğunluğunu ve dolayısıyla motorun gücünü arttırmaktır. Soğuyan hava daha yoğun hale geldiği için silindire daha fazla oksijen dolar. Bu da daha güçlü ve güvenli bir patlama sağlar. Intercooler ayrıca motorun genel ısı yükünü azaltmaya yardımcı olur.